Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz CNC frezede cep boşaltma çevrimi. CNC frezede yapılacak iş ve işlemlere uygun cep boşaltma çevrimini seçmemiz gerekiyor. CNC freze tezgahındaki operatör yapacağı işlemi cinsine göre ayırt eder ve önemini belirleyerek uygulayacağı çevrimi belirler. Şimdi bizim dikdörtgen ve dairesel olarak tanımladığımız cep boşaltma çevrimlerimiz var. Dikdörtgen cep boşaltma çevrimi G24, dairesel olan ise G25 koduyla yapılıyor. Cebin boyutları, derinliği, kesicinin hızlı gelme noktası, kesicinin yana kayma miktarı gibi parametrelerin tanımlanması gerekiyor. Şimdi bu şekilde bir dikdörtgen cebin çevrimi ve işlenmiş hali. Şu sağ taraftaki şekilde ise dairesel bir cebin işlenmiş şekli var. Şimdi G24 dikdörtgen cep boşaltma çevrimi hakkında biraz bilgi verelim. Bu çevrim bir parça içine dikdörtgen bir cep açmak için kullanılır. Kesici belirtilen paso derinliklerinde bir dizi zikzak hareketler yaparak belirtilen derinlikte bir cep frezeler. Cep işleme bitince kesici başlangıç noktasına geri döner ve çevrim bu şekildedir. Satır yapısı şöyledir. G24 dikdörtgensel cep boşaltma çevrimini G24 kodunu yazdıktan sonra X ve Y cebin sol alt köşesinin koordinatlarıdır. X ve Y cebin sol alt köşesinin koordinatlarıdır. L, buradaki L, X ekseni boyunca cebin boyudur. W, Y ekseni boyunca cebin enidir. Z, cebin derinliği. R, kesicinin güvenli yaklaşma mesafesi, yani hızlı gelme noktası. Q, kesicinin ilk hareketinden sonra bir sonraki talaş alma için yana kayma miktarı. Buradaki D, Z ekseninde dalma miktarı. Yani 2 mm daldı, boşalttı, 2 mm daha daldı gibi düşünebiliriz. F ise ilerleme miktarıdır. Şimdi bunu bir örnek üzerinde pekiştirmeye çalışalım.
Evet, şöyle bir örnek üzerinde bu konuyu pekiştirmeye çalışalım. Bir parçamız var. Üzerinde 1 ve 2. İki tane cebimiz var. Birinci cebimizde kenar köşe radyüsleri 6 mm olan 25'e 43 boylarında ebatında bir cep. Diğerinde ise 28'e yine 43 ebatında ama köşe radyüsleri 7 olan bir cep boşaltacağız. O zaman hemen başlayalım. Yine O harfi ve 4 rakamdan oluşan program numaramı yazdıktan sonra G90, G80, G40, G49'u yazdım çevrimlerin şeyini, iptallerini. G54, G21, G17, G94'ü de yazdıktan sonra takımımı seçiyorum. Takım kaç numaralı olsun? 3 numara olsun. M6. G43 ile G43 diyelim. H3 Z10 olarak güvenli yaklaşma mesafemde tanımlayayım. G00 ilk etapta yine 0 noktasına giderek başlayabildiğimiz gibi bunu yine şeye gelerek de yapabiliriz. Direkt köşeye, sol köşeyi baz alarak da yapabiliriz. Bunun için yine de biz X'te 0'a, Y'de 0'a gelelim. Oradan devam edelim. Yazdıktan sonra G98 de yapalım bunu. G98 komutunu kullanalım. Hani güvenli yaklaşma mesafesi değil, Z güvenli mesafesine kadar çıksın. G98, G24 dikdörtgensel cep boşaltma çevrimi kodu. X. Şimdi arkadaşlar radyüsümüz 6 olduğuna göre burası 20, X 20, Y 12. Tam şu köşeyi seçeceğim. X 20, Y 12, X 20, Y 12. Bundan sonra L değerini seçeceğim. L değerimiz biliyorsunuz ki şu x ekseni boyuncaydı. 25. W değerini seçeceğim. W 43. Daha sonra derinliğimize bakalım. Evet, şurada Z eksi 9 değil mi? Z eksi 9 aşağı iniyor çünkü.
Güvenli yaklaşma mesafemiz vardı. R 5 olsun. Bundan sonra Q kesicimizin yana kayma miktarı. Kesicimizin çapı R6 olduğuna göre 12'lik çakı kullanmam lazım. Onun da yaklaşık %75'i kadar en fazla kayması lazım. Yani 9 milimetre herhalde yeterli olacaktır. Q 9 diyelim. D dalma miktarımız kaç milim kaç milim dalsın? 9, 2, 2 gitsin. 2 milimetre. F'te ilerlememiz 150 olsun. Bundan sonra bu kodları yazdıktan sonra bu cebimizi boşaltmış oluyoruz. Hemen G91 diyelim. Hemen Z'de 0'a gitsin. G91 yani artışlı moda geçtim. G28 Z0 dedim. Diğer takımıma geçiyorum. Buradaki cep için yani çapı 14 mm olan radyüs ya. Bu çevrimi buradaki boşaltmayı yapacağım. Takım o da 0,4 olsun. Yani takım 4 M6. Şimdi arkadaşlar takımı seçtikten sonra hemen G90'a geçmemiz lazım. Yalnız şurada bir eksikliğimiz var gençler. Biz bunların hepsini yaptık da fener milini çalıştırmadık sanki. Bir de fener milini çalıştıralım değil mi? Yoksa şey olmaz. Şurada fener milini çalıştıralım. S 1200 M3 diye unutmayalım. Burada görünce aklıma geldi. Tekrardan G90'a geçtim. Mutlak sisteme geçtim. G43 H4 Z10 dedim. Burada devri biraz düşürelim isterseniz. Daha büyük çaplıya S1000 M03 yani saat yönünde dönsün dedik. Burada C00 ile gelmeyeceğim. Burada direkt koordinata gitmeyi düşünüyorum. Zaten G98'de gidiyoruz. G24. G24 X. G24 X. Hemen hesaplamamızı yapalım. 40. 45 daha 20, 25 daha 45, 40 daha 85 mi yapar arkadaşlar? 85. X 85. Y, Y'miz herhalde aynı 43. Ben mi öyle görüyorum? Evet 43. Y 43. L'miz 28. Değil mi? W'muz 43.
Pardon, burada Y'miz 43 olamaz ki, 12 olması lazım arkadaşlar. Hemen şunu düzeltelim. Y 12. Evet, W 43 dedik. Z, buradaki Z'in derinliği eksi 12. Nereden görüyorum? Resme bakıyorum, bakın. Şurada eksi 12. Z eksi 12. Yine güvenli yaklaşma mesafesi R'miz 5 olsun. Q yana kayma miktarımız 14 olduğuna göre bunu 10 yapalım. İkişer milimetre olarak da alsın ya da 1,5 olarak da alsın ya da bu ikişer milimetre de alsın bu da. F 150 dedikten sonra G 80 ile komutumu iptal ediyorum. G91 diyorum. G28 Z0 diyorum. G28 X0 Y0 M5 M30 olarak yazıyorum ve bunu ne yapıyorum? Kaydediyorum. Şimdi programın çalışıp çalışmadığını simülatörle kontrol edelim. Evet, simülatörümüzü seçiyoruz. Ben genelde Fanuc 18 İM tezgahını kullanıyorum. Tezgahımız geldi. Projektimizi açtık. 10 dedik, çalıştırdık. Edit modunu aldık. Prog tuşuna bastık. O 1, 2, 3, 4 Out insert dosya aç dedikten sonra 4 Mayıs cep boşaltma çevrimi. Evet, G24 kodu hatalı diyor. Ancak bu hatalı değil. Simülatörler bazen bunu yapabiliyor. Demek ki bunu çalıştırmayacak. Ancak biz biliyoruz. Gençler, bu cep boşaltma çevriminin programı bu şekilde yazılıyor. Simülatörde çalıştıramadık bu seferkini. Bir dahaki derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.